Bizim davamız adalet davasıdır. Ankara'da emeğiyle geçinmeye çalışan bir vatandaşımız elektrik faturasının altından kalkamıyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Bursa'da yeni doğum yapmış bir annenin rüyasına ay sonu gelecek doğalgaz faturası, elektrik faturası giriyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Trabzon'da bir vatandaşımız gece yarısı gelecek akaryakıt zammından önce benzin kuyruğuna giriyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. İzmir'de bir ev kadını markete gidip yağ bulmaya çalışıyorsa, devlet vatandaşına güven veremiyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Eskişehir'de yeni mezun bir genç torpil olmadığı için iş bulamıyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Hatay'da emekli bir vatandaş yokluktan çocuğumun yüzüne bakamıyorum diyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Sakarya'da çiftçi elini cebine attığında mazot parasını çıkıştıramıyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Konya'da KHK ile işine son verilen bir kardeşim aklından canına kıymayı geçiriyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Diyarbakır'da bir genç ülkenin her yerinde kendi ana dilini rahatça konuşamayacağını hissediyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. İstanbul'da bir kadın ölüm korkusuyla yaşıyorsa, üstelik devletin ta en tepesindeki potansiyel katilleri cesaretlendirecek bir gece karanlığında bir imza atabiliyorsa o ülkede adalet sorunu vardır. Bunların hepsi hakikatin resmi arkadaşlar. Hepsi. Türkiye Beştepe Harikalar Diyarından bakınca göründüğü gibi toz pembe bir ülke değil. Öyle değil. Tüm bunlar bakın arkadaşlar, tüm bu saydıklarım birebir duyduğumuz, birebir gördüğümüz, birebir dinlediğimiz sorunlar. Ben bu illerden bu örnekleri boşa vermedim. Hepsi gördüğümüz sorunlar, şahit olduğumuz sorunlar. İşte bütün bu dertlerin çaresi olmak bizim boynumuzun borcu artık. Deva Partisi'nin boynunun borcu. Değerli arkadaşlar, bugün Sayın Erdoğan Parti Genel Başkanı şapkasını takıp partisinin grup konuşmasında, grup toplantısında bir konuşma yapmış. Evlere şenlik. Bakın, diyor ki kur korumalı mevduat hesaplarında tam 550 milyar liraya ulaştık diyor. Aferin ya.
Bu ülkeyi batırma, bu ülkenin hazinesini batırma projesini bayağı büyütmüş yani, ondan bahsediyor. Bakın size bir rakam vereceğim. Çok basit. Şu anki 2022 yılının bütçesinde değerli arkadaşlar, faiz ödeneği tam 240 milyar lira. 240 milyarlık faiz ödeneği var. Tarıma ayrılan bütçe ne kadar biliyor musunuz? Biz bunu söyledik söyledik. Biraz artırdılar. Şu anda 29 milyar. Artmış hali ha. 240 milyarlık faiz ödemesine 29 milyar tarım bütçesi. Bitmedi. 550 milyara çıkarttık diye övündüğü o kur korumalı hesaplar var ya. Döviz kuru %1 artsa ne demek? 550 milyarın %1'i ne demek? Tam 5,5 milyar lira daha fazla ben bu mevduat hesaplarına devlet olarak para ödeyeceğim demek, değil mi? %1'i 5,5 milyar. Hesap ortada. %6 artsa kur %6 ki şu son bir hafta 10 günde arttı %6. %6 hiçbir şey değil. %6 kur arttığında çarp 550 milyarla tam 33 milyar lira ediyor. Yani şu kur korumalı mevduat hesabı diye davul zurna çala çala televizyonlarda reklam yapa yapa getirdikleri sistem var ya, kur artışı sebebiyle %6'lık bir kur artışı sebebiyle mevduat sahiplerine ödenecek para 33 milyar. Bu ülkenin bütün tarımına, çiftçisine verilecek desteğin tamamı 29 milyar. Bakın. Hesap ortada. Hesap ortada. Açıklarken ne diyordu? Bizim Türk lirası mevduat sahibi kur artınca mağdur oluyor diyordu, değil mi? Mevduat sahipleri, Türk lirası mevduat sahipleri kur artınca mağdur oluyormuş. Mağduriyetini önlemek için onların da kur korumasına ihtiyacı varmış. Onun için kur korumalı mevduat getirmişler. Ya mevduat sahibinin kur korumasına ihtiyacı var da 4'e 5'e katlayan gübre fiyatını bu yüksek maliyetle ödemek zorunda kalan, hatta hiç gübre kullanamayan çiftçimizin mağduriyeti yok mu ya? Mazot fiyatları 3'e katlarken döviz kurundaki artış sebebiyle bizim çiftçimiz mazotu 3 kat paraya alırken mağdur olmuyor da oradaki az sayıda mevduat sahibi mi mağdur oluyor? Eğer kur korumasına, kur artışlarına karşı mağduriyetleri gidereceksiniz, o zaman herkesi koruyun. Niye az sayıda mevduat sahibini koruyorsunuz da bizim çiftçimizi korumuyorsunuz? Niye az sayıda mevduat sahibini koruyorsunuz da bizim dolmuşçumuzu, minibüsçümüzü, otobüsçümüzü, kamyoncumuzu, tırcımızı korumuyorsunuz? Kur artınca onun da mazot fiyatı artıyor. Kur artınca yedek parça fiyatı artıyor. Kur artınca lastik fiyatı artıyor. Onlar da koru o zaman. Niye onları korumuyorsun da mevduat sahibini koruyorsun? Çünkü o büyük mevduat sahipleri var ya arkadaşlar. Onlar sesini Beştepe'ye duyuruyor. Ama bizim çiftçimiz duyuramıyor. Otobüs şoförümüz, kamyon şoförümüz, tır şoförümüz duyuramıyor.
İkiye katlayan, üçe katlayan elektrik fiyatlarıyla dükkanını açık tutmaya çalışan esnafımız sesini duyuramıyor da ondan. Beştepe'ye adını, sözünü duyuran küçük bir azınlık sadece. Bir de başka ne demiş? Bizler için ortaya bir program koyamadılar demiş. Ya arkadaş, bizim ekonomi programımız ortada. İşte sapasağlam 119 maddelik ekonomi ve finans eylem planını biz ortaya koymuşuz. Siz neyi ortaya koydunuz ya? Bir onu söyleyin. Bizimki ortada. En son Eylül ayında açıkladığınız orta vadeli programı gördük. Orta vadeli programda 2022 için açıkladığınız kur, dolar kuru 9 lira 30 kuruş. 2022 ortalaması. Ha. 2023 için 9 lira 80 kuruş. 2024 için de 10 lira 30 kuruş. Orta vadeli program diye Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı diye altına tek imzayı atıp resmi gazetede yayınladığınız program bundan ibaret ya. Sizin programınız bu. Bizimki de burada. Hadi şunda şu yanlış var diye söyleyin, düzeltelim. Şu eksik diye söyleyin, ekleyelim. Biz bunu üstelik açıklarken taşa yazarak açıklamıyoruz ki bunu. Söyleyin ama bizim bir programımız var. Program olmayan sizsiniz. Açıkladığı programın uygulanma alanı olmayan sizsiniz. Bir de ne demiş? Ekonomimiz büyüdü demiş, övünüyor ya. Baktım şöyle, canlı izlemedim de sonra hızlı hızlı kayıttan ekonomimiz %11 büyüdü diyor fakat gruptan fazla bir alkış yok ha. Milletvekilleri de bakıyor ya ne zaman büyüdük diye. <laughs> Büyüdük de haberimiz mi yok diye kendi milletvekilleri bakıyor. Ya büyüdük de bizim haberimiz mi yok diye. %11 büyüme herhalde alkış kopması lazım değil mi? Ayağa kalkıp. Yok öyle bir şey. Kendileri inanmıyor ya. Kendi açıkladıklarına kendileri inanmıyor. Şu ülkede sokakta yürüyen 100 kişi çevirip sorun. Reel anlamda %11 büyüme reel arkadaşlar. Enflasyonun üstünde. %100, %150 enflasyonun da üzerinde refahı artan Türkiye'de kaç kişi var Allah aşkına ya? Ama bunlar arkadaşlar hep işte o külliyenin etrafındaki, Beştepe'nin etrafındaki insanları, o cepten cebe konuştukları insanları gördükleri için onların serveti büyümüş olabilir. Onların geliri büyümüş olabilir. O özel menfaat alanı sağlananların, hiç kimseye izin verilmeyenlere, izin verilmeyen alanlara izin vererek özel menfaat elde edenlerin geliri büyümüş olabilir. Ama %11 bizim ekonomimiz büyüdü diyenler gitsin baksın, bizim vatandaşımızın ekmeği küçüldü ya. Halkımız yoksullaştı. Beştepe ve etrafındakilerinin şahsi ekonomisi büyümüş olabilir. Bizim vatandaşımızın ekonomisi büyümedi. Küçüldü. Asgari ücretin satın alma gücü ortada. 2500 lira emekli maaşı alıyorum ben üniversitede nasıl talebe okutacağım diyen, önümü kesen onlarca emeklinin durumu ortada.